Merhaba çocuklar. Dersimiz hayat bilgisi ve konumuz ülkemizin yönetim şekli. Cumhuriyet kurulmadan önce yurdumuzu düşmanlar işgal etmişti çocuklar. Yurdumuzu kurtarmak için Mustafa Kemal Atatürk ve Türk milleti birçok zorlukla mücadele etmiştir. Kurtuluş Savaşı kazanılarak yurdumuz düşmanlardan kurtarılmıştır. 29 Ekim, bu tarihi unutmayalım çocuklar. 1923 tarihinde Cumhuriyet ilan edilmiştir. Tekrar edelim çocuklar. 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet ilan edilmiştir. İlk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk olmuştur. Devletimizin adı ise Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyettir sevgili öğrencilerim. Cumhuriyet, millet hakimiyetine dayanan ve gücünü halktan alan bir devlet yönetimi şeklidir. Seçilen Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri kendisine oy veren kişiler adına devleti yönetir. Seçimler belirli sürelerde yapılır ve yenilenir. Böylece halk kendi kendini yönetmiş olur. Cumhuriyet yönetimi ile birlikte halkımız birçok demokratik hak ve özgürlüklere sahip olmuştur. Demokrasilerde bütün insanlar kanun önünde eşittir. Cumhuriyet yönetimi ile birlikte birçok yenilik yapılmıştır demiştik çocuklar. İşte Cumhuriyet yönetiminin getirdiği yenilikler sevgili çocuklar. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Arap alfabesi kaldırılarak yerine bugün kullandığımız Latin alfabesi getirildi. Giyim kuşamda yenilikler yapıldı. Kadın erkek eşitliği sağlandı. Takvim, saat ve ölçüler yeniden düzenlendi. Seyahat etme, mülk edinme ve yerleşim hakkı getirildi. Din ve vicdan hürriyeti getirildi. Basın hürriyeti sağlandı. Tüm insanlar öğrenim görme hakkına kavuştu sevgili öğrenciler. Şimdi Burada yazan bilgilerimizden de birkaç önemli olanın altını çizelim. Ne demiştim hatırlarsınız. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Önemli bilgilerden. Bakın en önemli bilgilerden biri de şu: 23 Nisan 1920'de Ankara Türkiye Büyük Millet Meclisi açarak Cumhuriyet yönetimini geçmek için en önemli adım atılmış oldu. Unutmayalım, 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. 19 Mayıs 1919'da Atatürk Samsun'a çıkıyor. Ve Kurtuluş Savaşımız 30 Ağustos 1922'de zaferle sonuçlanıyor çocuklar. Bunlar bizim ülkemiz adına, geçmişimiz adına önemli bilgiler diyebilirim sevgili öğrenciler. Şimdi biraz etkinlik yapalım isterseniz. Etkinliklerle konumuzu daha iyi pekiştirmiş olalım. Aşağıdaki kavram haritasındaki soruları yanıtlayalım, cevaplarını yazalım. Evet öğrenciler, sevgili öğrenciler, devletimizin adını yazalım. Biliyorsunuz neydi bizim devletimizin adı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Cumhuriyet ne zaman kuruldu? Evet, 29 Ekim 1923'te. Bu tarihi ne demiştim? Unutmuyoruz. Evet. Şimdi diğer etkinliklerimize geçelim. İlk Cumhurbaşkanımız kimdi çocuklar? Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyeti kim kurdu? Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları diyebiliriz. Son Cumhurbaşkanımız kimdir? Recep Tayyip Erdoğan. Evet, aşağıda verilen önemli gün ve tarihleri eşleştirelim demiş çocuklar. Cumhuriyet'in ilan edilme tarihi 29 Ekim 1923. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 23 Nisan 1920. Bu size neyi hatırlatıyor diye sorsam 23 Nisan Çocuk Bayramı değil mi çocuklar? Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını tüm çocuklara armağan ettiği için o günü Çocuk Bayramı olarak da kutluyoruz. Atatürk'ün Samsun'a çıkması Gençlik Bayramı olarak kutluyoruz. 19 Mayıs 1919 ve Zafer Bayramımız 30 Ağustos. Sevgili öğrenciler, geçiyoruz. Aşağıda verilen bilgilerden Cumhuriyet'in getirdiği yenilik olanlara gülen yüz getiriyoruz. Bakalım. Biz tik atalım olur mu çocuklar? Gülen yüz yapmak yerine tik atalım. Yani Cumhuriyet'in getirdiği yeniliklere tik atarak onaylamış olalım. Üzerinde konuşalım beraber. Evet, Türk alfabesi kullanılmaya başlandı. Doğru değil mi çocuklar?
Arap alfabesi gitmişti. Yerine ne gelmişti? Latin alfabesi gelmişti. Sadece belli gruplara eğitim görme hakkı verildi. Yanlış çocuklar. Kadınların seçme seçilme hakları ellerinden alındı. Hayır, tam tersi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Yeni yollar, fabrikalar, köprüler, barajlar yapıldı. Evet, doğru çocuklar. Kadının erkekten üstünlüğü kabul edildi. Hayır sevgili öğrenciler, böyle bir durum yok. İnsanlar istediği yere yerleşme ve seyahat etme hakları kazandı. Bu da doğru bir bilgi. Padişahlık yönetimine devam edildi. Yanlış çocuklar. Cumhuriyet ilan edildi. Halk kendisini yönetecek kişiyi seçmeye başladı. Hatırlarsanız söylemiştim. Cumhurbaşkanını, milletvekillerini halk belirli sürelerde seçerek devletin başına getiriyordu. Eski ölçü birimleri yerine yenileri kullanılmaya başlandı. Evet çocuklar, doğru. İnternet kullanılmaya başlandı. Bunu geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Boşlukları kutudaki uygun kelimelerle tamamlayalım demiş. Konumuzu pekiştirmeye devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyettir. Ülkemizi sevmeli, milli değerlerimize sahip çıkmalıyız. Sahip olduğumuz kaynakları bilinçli kullanmalıyız değil mi çocuklar? Ülkemizin ekonomisi, kendi ekonomimiz için de bu önemli. Kaynaklarımızı bilinçli kullanmalıyız çünkü kaynaklar sınırsız değildir. Evet, geliyoruz. Eğitime önem vermeliyiz. Ülkemizdeki bilim insanlarının artması için çok çalışmalıyız sevgili öğrenciler. Nokta nokta kaynaklarımızı tasarruflu kullanmalıyız. Enerji kaynaklarımızı tasarruflu kullanmalıyız. Nokta nokta açık olmalıyız. Vatanımızın ilerlemesi için çalışmalıyız demiş Elif. Yeniliklere açık olmalıyız. Vatanımızın ilerlemesi için çalışmalıyız. Evet, şimdi yeni bir etkinliğimiz daha çocuklar. Konumuzu pekiştirmeye devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazalım. Konumuz, hatırlatıyorum, ülkemizin yönetim şekliydi çocuklar. Konumuzla ilgili etkinliklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Cumhuriyet, bu tip soruları çözerken çocuklar sizlere tavsiyem cümleleri lütfen çok dikkatli ve sonuna kadar okuyun. Aksi halde doğru olup olmadığını çok fazla anlayamayabiliriz. Bu yüzden anlamadıysak hatta cümlemizi tekrar okuyalım. Bu şekilde etkinliğimizi doğru yapacağızdır. Cumhuriyet 30 Ağustos 1922'de ilan edilmiştir. Acaba mı çocuklar? Yanlış değil mi? Cumhuriyet'in tarihi bu değildi.
Geçiyorum. Cumhuriyet yönetiminde halk yöneticilerini seçer. Evet, doğru değil mi çocuklar? Seçme ve seçilme hakkı gelmişti bize de. İlk Cumhurbaşkanımız Kazım Karabekir'dir. Değil, değil mi çocuklar? Yanlış bir bilgi. Cumhuriyetin ilanıyla vatandaşlara bazı temel hak ve özgürlükler verilmiştir. Doğru. 23 Nisan'ı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlarız. Doğru. Evet. Sevgili öğrencilerim, bugünlük konumuzun sonuna geldik. Diğer derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.